Türkiye milli imkanlarla üretilen ve menzilleri bin kilometreye kadar çıkacak olan füzelerle dosta güven, düşmana korku salıyor. Bu alanda peş peşe ortaya konulan Atmaca, Bozdoğan, Cirit, Çakır, Göktuğ, Hisar, Bora, Siper ve Tayfun derken Türkiye'nin ilk süpersonik füzesi de ateşlendi. Savunmadaki Türkler programı bu hafta gündemine T R G iki yüz otuz İHA füzesini aldı. Roketsan tarafından Türkiye'nin ilk yerli ve milli süpersonik füzesi olarak geliştirilen T R G iki yüz otuz hava kara füzesi Bayraktar Akıncı TİHA'dan ilk atışını gerçekleştirdi. Çorlu'dan havalanan ve yaklaşık yedi yüz kilometre mesafe kat ederek Sinop açıklarına ulaşan Akıncı TİHA, T R G iki yüz otuz füzesiyle yüz kilometre üzerindeki hedefini tam isabetle vurdu. Gerçekleştirilen atış Türkiye'de havadan karaya atılan ilk balistik süpersonik füze olma özelliğini taşıyor. Edinilen bilgiye göre milli süpersonik füze şimdilik sadece Akıncı TİHA'ya entegre edildi. Mühimmatın Anka, Aksungur, Bayraktar T B iki gibi diğer insansız hava araçlarına entegresine ilişkin bilgi paylaşımı ise olmadı. Başarılı deneme sonrası sosyal medyadan paylaşım yapan Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, Bayraktar Akıncı, Roketsan'ın geliştirdiği Türkiye'nin ilk süpersonik füzesi T R G iki yüz otuz İHA ile yüz kilometre mesafeden hedefi tam isabetle vurdu ifadelerini kullandı. Etkili menzili yirmi kilometre ile yüz elli kilometre arası olan füze hedefe nokta vuruş hassasiyetiyle ulaşıyor. G P S karıştırması olsa dahi yüksek hassasiyetini koruyan yerli mühimmat sabit hedeflerle birlikte hareketli hedeflere de çok kolay bir şekilde angaje olabilirken fırsat hedeflerine karşı ise taarruzda zaman kazandırıyor. T R G iki yüz otuzun hedefleri arasında topçu ve hava savunma sistemleri, radar istasyonları ve lojistik tesisler gibi stratejik noktalar yer alıyor. Son olarak T R G iki yüz otuz süpersonik füzesi fırlatan Akıncı TİHA'dan bugüne kadar M A M C L T, Teber seksen iki, K G K SİHA seksen iki, L G K seksen iki ve Tolun minyatür bombası gibi mühimmatlar fırlatıldı. Nesnelerin ses hızından daha hızlı hareket etme oranı süpersonik ve hipersonik olarak ifade edilirken bu hızlarsa Mach cinsinden ölçülüyor. Mach sayısı hava aracının hızının ses hızına oranı şeklinde tanımlanıyor. Süpersonik hız, Mach bir hızı olarak da adlandırılan ses hızını aşan hareketlenmelerde kullanılıyor. Süpersonik hıza örnek olarak silahtan çıkan bir mermi verilirken savaş uçakları ve uzay mekiklerinin de bu hızda uçtuğu belirtiliyor. Milli imkanlarla geliştirilen füzelerden en kritik konumda bulunan kısa menzilli balistik füze Tayfun'da da heyecanlandıran bir gelişme yaşandı. Geçtiğimiz Ekim ayında Sinop'ta test atışı gerçekleştirilen füzenin menzili beş yüz altmış kilometre olarak açıklanmıştı. Füzeye ilişkin son bilgi Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geldi. Erdoğan, Tayfun füzesiyle ilgili yaptığı son görüşmede kendisine menzilin bin kilometreye kadar çıkarılacağına ilişkin bilgi verildiğini açıkladı. Menzili bin kilometreden düşük olan, karadan atılan ve yere neredeyse dik açıyla yaklaşarak diğer ağır silahlara göre yüksek süratle hedefe ulaşan, birçoğu nükleer başlıkta taşıyabilen füzelere kısa menzilli balistik füze adı veriliyor. Öte yandan milli imkanlarla geliştirilen Çakır ve Siper'de de geri sayım başladı.
Türk Silahlı Kuvvetleri'ne önemli harekat kabiliyetleri sağlayacak füzelerden Çakır ilk atış, Siper Blok bir ise göreve hazır şekilde sahaya çıkmak için gün sayıyor. Çakır'ın önümüzdeki yıl itibarıyla ilk hedef olan çoklu angajman, sensör füzyonu başta olmak üzere sahip olduğu kabiliyetler ve teknolojilerin geliştirilmesiyle savaş alanında oyun değiştirici füzelerden bir tanesi olacağı ifade ediliyor. Siper ise yüksek irtifayla uzun menzil hava savunmanın bel kemiğini oluşturacak sistem olacak. Buradaysa ilk etapta yüz kilometrenin üzerindeki bir menzil Blok bir füzesi hedefleniyor. Bir sonraki aşamada ise TÜBİTAK SAGE'nin tasarladığı monoblok olan Blok iki füzesi yüz elli kilometre menzile kadar çıkacak. Tayfun'la füze menzilinde bin kilometreyi hedefleyen Türkiye, Atmaca, Bozdoğan, Cirit, Göktuğ, Hisar ve Bora füzeleriyle de korku salıyor. TÜBİTAK SAGE, Göktuğ füze ailesini geliştirme çalışmalarını sürdürüyor. İlk yerli tasarım füze olma özelliğini taşıyan Gökdoğan uzun menzilli, Bozdoğan ise kısa menzilli, havadan havaya atılan füzeler olarak biliniyor. Bozdoğan yirmi beş kilometre menzile sahip ve ses hızının üç katı hıza ulaşıyor. Cirit füzesi sekiz kilometre menzilli, lazer güdümlü yetmiş milimetrelik füze sistemi iken Atmaca ise azami olarak iki yüz yirmi iki yüz seksen kilometre menzilli gemi savar ve seyir füzesi olarak adlandırılıyor. Askeri üs, liman, tesis ve birliklerin hava tehditlerinden korunması için sabit ve döner kanatlı uçaklara, seyir füzelerine, havadan karaya atılan füzelere ve İHA'lara karşı kullanılan Hisar O artı sisteminin önleme menzili yirmi beş kilometreyi buluyor. T S K'nın envanterinde aktif olarak kullanılan iki yüz seksen kilometre menzilli Bora füzesiyle Yıldırım olarak da bilinen yüz elli kilometre menzilli J altı yüz balistik füzeler yer alıyor. Bunun yanı sıra menzili yüz yirmi kilometreye kadar çıkan Kasırga olarak da bilinen T R G üç yüz dışında T R yüz yirmi iki, T R B yüz yirmi iki, T R G yüz yirmi iki, T R L G yüz yirmi iki, T R G iki yüz otuz, T R L G iki yüz otuz gibi topçu roket sistemleri de bulunuyor. Çorlu'dan havalanan ve yaklaşık yedi yüz kilometre mesafe kat ederek Sinop açıklarına ulaşan Akıncı TİHA, T R G iki yüz otuz füzesiyle yüz kilometre üzerindeki hedefini tam isabetle vurdu.